Böyle her sese bakan insan vardır ya. Bunları çekilişe koyacağım. 50 kişiye etiketle olmayacak. Daha olmaz ama biraz bir karantina bitsin.
Sabahları olabildiğince erken kalkmaya çalışıyorum. Çünkü bu bana huzur veriyor.
Ya bu ne ya? Allah'ım. Ne bir an önce eve gitmek istiyorum.
Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bugün videoyu tek başıma <laughs> yapmayacağım tabii ki. Sadece tek başıma açtım çünkü Fırat uyuyor. Ayı gibi bağırdım ama yapacak bir şey yok. Bugün Utku'ya kart teslim edeceğiz. Utku bize çok yakın oturuyor. Şöyle 3 sokak ilerimizde. Kartı veriyoruz Utku'ya. O kurguları yapıyor. Kartı götürmemiz gerekiyor. O yüzden bugün dışarı çıkarken vlog çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. İlk defa dışarı çıkmalı bir şey çekiyoruz. Son 3 aydır. <laughs> Ben yeni kalktım bu arada. Böyle şey biraz hazır kalkıyorum. <laughs> Böyle uyanıyorlar ya. Hafif farı sürülmüş, biraz ruj. Böyle kalktım. Böyle kalkmadım tabii ki. Biraz düzelttim kendimi. Ama daha giyinmedim. Böyle her sese bakan insan vardır ya. Ne oluyor ya? Evet, şimdi gidiyorum. Ne yapacağım ki ben? Ne bu kalktım böyle şey gibi. Bakın burada daha hazırım. <laughs> Giyineceğim. Gözüme bir rimel süreyim. Dışarı çıkacağız sonuçta. Size dışarı çıkma kitimi göstereyim. Burası spor bölümü bu arada. Biliyorsunuz bunu zaten. Manyak gibi spor yapıyorum. Manyak gibi yapmıyorum da yapıyorum. Haftada 2 kere ama çalışıyorum. Sonra bir ay sonra dışarı çıkacağız. Bikiniler, tişörtler giyildiği zaman görürüm ben sizi. <laughs> Siz niye görüyorsam. <laughs> Şurası karantina kiti. <laughs> Dışarı çıkarken kolonya. Şöyle bir el dezenfektanı. Büyük kolonya. Bu dezenfektan bunu kendimiz yapmıştık. Bu şişeye koydum ben. Biliyorsunuz. Full ondan kullanıyoruz bu arada. Yanıma şöyle bir küçük şey alıyorum. Her yere bununla dokunup açıyorum. Atıyorum sonra. Olayımız bu arkadaşlar. Giyinek, giyinek, giymeden önce de bir rimel süreceğim zaten. Makyajımın <laughs> hafif bir kısmını yapmıştım. Sizlerin karşısına çıkacağım diye. <laughs> Ben nasıl rimel süreceğim burada böyle koyup. Günlük rutini. <laughs> Günlük karantina makyajım. Olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Ben de size makyajla ilgili çok bir şey çıkmaz. Ben öyle o kadar şeyler beklemeyin. Ama kız erkek kullanabilecek. Bunu Instagram'da da söylemiştim. Şunu şöyle göstereyim. Ojelerim çıkmış. Yenisini sürmem lazım. Heh. Şu bunların neyse. Ben Instagram'da da gösteriyorum bunları da. Takip etmeyenler varsa lütfen takip edin. Bu kız erkek kullanabilecek. Bunu ne yapıyorum biliyor musun? Şu. <laughs> Böyle bir şey imkansız. Sivilceyi kapatmak için kullanıyorum ya diyeceğim o yani o kadar. Ve bu sivilceleri kurutuyor bu arada. O yüzden erkekler de kullanabilir diyorum. Hem kurutucu hem kapatıcı çünkü bakın. Çiçek.
Şimdi ben 105 yıldır setlerde olduğum için <laughs> abartayım biraz. İster istemez bir sürü şeyi biz biraz fazla kullanmış oluyoruz. Bu arada bunu size videonun altına koyarım linkler. Oradan bulabilirsiniz. Ne diyordum? Ha, sette bir sürü şey deneyimlediğimiz için doğal olarak bazı ürünleri, bazı şeyleri biliyoruz tabii ki. Farkında istesek de istemesek de benim makyaj konularında pek ilgim yok ama bilgim bir tık var. Öyle arada size şey yaparım. Ne yaparım? Arada size 3-5 böyle değişik şeyle bilgilendiririm. O kadar yani. Yoksa ben makyaj şeyi nasıl yapayım? Zaten bir sürü yapan var. Hepsi de çok güzel yapıyor. Bizden cacık olmaz. Ben şimdi rimel süreceğim bir tek. Neden? Çünkü diğer kısımlarım hazır. Rimel sürerken ağzını açmayan da bana hiç rimel sürüyorum demesin. Aa, şurama sürdüm. <gasps> Kız. Ay. <laughs> Buraya koymayalım mutlaka ama öyle yapsam çok komik olmaz mıydı? Vallahi güzel oldu. Ha, benim koyduğum, kullandığım şeyler biraz bütçeli gelebiliyor ama şöyle düşünün. Mesela atıyorum şöyle bir kaş jeli mesela kullanıyorum ben. Şu, buradan gözükmüyor neyse. O mesela bakın çok güzel bir kaş jeli ve bu 2 sene falan gidiyor. 3 sene. Yani benim kullandığım ürünler genelde 2-3 sene gider. Çünkü bir şeyin böyle artık en dibinden en iyisini ve en işe yarayanını bulmuşum demektir. Normalde benim kaşlarım şuraları biraz az. Gördüğünüz gibi sanki sanarsın bana gerçek kaş. Ay iyice şey vloguna çevirdim. Fırat kalkınca diyecek ki bu ne? Başka sürecek bir şey yok. Diğer zaten şeyleri sürmüştüm. Evet, kıyafet giyek. Çek çek. Bu arada bu odayı yine Instagram'dan beni takip edenler bilir. Birlikte yapmıştık. Çok da güzel olmuştu. Güzel oldu bu arada. Güzel güzel. Şu kadar yazlık kıyafetim var. Instagram çekilişi için bir sürü bana şeyler gönderiyordunuz zaten. O yüzden sevdiğiniz bir iki tane şeyi aldım. Ben böyle bir çekiliş yapmaya karar verdim. Bu benimki. Bunu giymiştim bir tane fotoğrafta. Çok beğenmişti kızlar. O yüzden size de aynısından aldım. Bir de benim kolyelerimi çok beğeniyorlardı. O yüzden kolye ve bileklik aldım. Bunları çekilişe koyacağım. 50 kişiye etiketle olmayacak. Çekiliş nasıl yapıyor ben bilmiyorum bu arada. Öyle ona etiketle, yok buna 2 tane mesaj at, ona 3 kere gülücük koy. <laughs> Böyle şey yapmayacağım tabii ki de yani. Onu yapmayacağım tabii ki de derken yapılabilir de ben böyle tercih ediyorum. Altına bir gülücük atarsınız, bir şey yaparsınız bilmiyorum. O detayları öğreneceğiz sonra. O yüzden sizin sevdiğiniz şeyleri içine koymaya çalışıyorum. Onun dışında bir sürü şey koyacağım tabii. Daha olmaz ama biraz bir karantina bitsin. Ben biraz bir şeyler alayım, doldurayım. Öyle. O zaman ben giyineyim şimdi. Eşofmanımı giyeyim. Ha, bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz bu arada. Ben ne kadar kullanıyorum bunu? 2 aydır falan kullanıyorum. Hiçbir şey atmıyor. Bunlar da buradan çıktığı zaman bir şey olmuyor. Ama tabii bir sonunda boyayacaksın yani. Evden çıkarken yapacak bir şey yok. Böyle bırakacak halimiz yok. <laughs> Hadi giyiniyorum. Sonra Fırat'ı uyandıracağız. Hazırım. Peki o tişörtü koyup üzerime başka tişört giymem. İşte ben de böyle <laughs> bir beceriksizim. Hazırız diyorum, hazırız diyorum. Siz ne yapıyorsunuz tuvalette? Günlük rutinim. <laughs> Şirin tüyler. Uzamaya başladı iyice. Ay kurşun canımsın canım.
Fırat, hadi vlog çekiyorum. Fake uyanma yap.
Sabahları olabildiğince erken kalkmaya çalışıyorum. Çünkü bu bana huzur veriyor ve dinç oluyorum. Yataktan hızlıca çıkarım. Çok fazla beklemem. Alarmı kapattıktan sonra yatağımı topluyorum ve hemen lavaboya doğru gidiyorum. Yüzümde gülümseme oluyor. Benim cildim çok kuruduğu için, çünkü ben öyle tercih ediyorum. Sabahları sürmem gereken bazı kremler var. Onları oval hareketlerle yedirmeye çalışıyorum. Bu beni yavaşlatıyor. Sonrasında yüzümü yıkar gibi yapıp bir kez daha sürer gibi yaptıktan sonra bitiriyorum.
Bu sakallarımı kessem mi ya? Keseyim mi?
Fake sakal. Fake suratın var. Kes bence yani. İkinci surat.
Sakal makinesi nerede? Burada mı? Neyi? Bak ya. Hazır mısın Ceyda'cığım?
Ben niye hazır oldum bana ne?
Oo, çok iyiymiş lan makine. Bir şey değil mi? Makine efsane kesiyor. Çok iyi. Ne bu? Philips.
Oha Fırat siyah. Sanki siyah boyanmış gibi sakalların var.
Siyah ya sakallarım Ceyda.
Ama hani aşırı kara yani, kapkara. Kara sakal Fırat.
Bak hele look at this.
Bıyıklarını da keseceğim değil mi? <laughs> Bir kere top sakal bırakmıştın ya, çok komikti ya. Lütfen bırakma yani.
Look at that. Look at this. Yeah.
Oh yeah.
Oldu mu? Look at that. Kestik.
Şu yakışıklılığa bak ya. John Wick ya. Bak. Ay çok kısa. Ne oldu? <laughs> Donma geldi. Bana bakın bir hele siz ya. Buna da
Look at this. Tamam, şimdi ne yapayım?
çok tatlı. Oraya böyle pıt pıt bir şey sıkmıyor musun?
Buraları biraz uzun kaldı galiba.
Ne yap biliyor musun?
Onları da alayım.
Şuraları temizle.
Bir dakika, buraları uzun kalmış, onları alayım.
Utku'ya kart vermeye gideceğiz de Utku uyanmıyor. Bu arada yolumun üzerinde nalbur var giderken. Ondan da boya alacağım balkon için.
Hı. Daha bura açık mıdır?
Açık açık. Arkadaşlar gerçekten ne olur Allah aşkına işiniz gücünüz yoksa dışarı çıkmayın.
Yok ya, çıkıyorsunuz biliyorsun. Aşağısı dolu. Bu arada ben yaklaşık 35 gündür ilk defa dışarı çıkacağım. Hep Ceyda bir şey alacağı zaman çıkarken kartı götürüyordu. 35 gündür ve ilk defa çıkıyorum, biliyor musunuz?
Ben gene çıkıyorum 2 haftada 10 dakika. Çünkü Utku'nun evi bize çok yakın.
Ya arka sokakta.
Alright. Fırat da hazır.
Buraları mı ne olmuş Ceyda?
Ne olmuş aşkım? Ne olmuş? Hiçbir şey.
Kırmızı kırmızı oldu. Neyse. Ama kesti ha, güzel kesti.
Çok iyi oldu, bir şey söyleyeyim mi?
Makine iyiymiş. Benim vardı bir tane mavi. Savaşçıdayken şimdi her sabah tıraş oluyoruz ya, asker tıraşı. Jilet vurmayalım diye almıştık. Ama sıfırını almıyordu işte. Çok kötüydü onun sıfırı. Onun zaten başlığı kayboldu Ceyda. O yüzden alamıyorum.
Niye sıfır? Sıfır ne kötü? İkinci el mi aldın?
Neyse ama bunun sıfırını bir deneyeyim, iyiyse öneririm size. Bu benim değil çünkü abiminki. Güzelmiş. Abi direkt insanın tipi değişiyor ya. Yani bir uzun sakallı halime bak, bir şuna bak. Bir de buna bak. Bir de buna bak.
Hadi gidiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Utku niye uyanmıyor?
Sabaha kadar oyun oynuyoruz çünkü. Yayın yapıyor beyefendi. Utku'yu Twitch'ten takip edebilirsiniz.
Yok ya diyorum şimdi.
Aşağıya linkini koydum. Çok agresif ama yayınlarda.
Abi dağıtmışsın internet. Öyle mi? Aa ben izleyeyim ya, dur.
Tabii. Oyun oynuyor, korkuyor.
<laughs> Neyden korkuyor?
Bir şeyler yapıyor. Bir ara onunla Minecraft gireceğiz tekrardan.
Tamam o zaman biz çıkalım yavaştan.
Çıkamayız.
Zaten alacak.
Utku'yu bekleyeceğiz. Bir arayayım, uyandırayım.
Tamam o zaman hazırlıklarımız
Bu ne? Bunun yeri mi oldu burası? Şila?
kendine yer yarattı.
Rüyamda gördüm seni, biliyor musun?
Ay canım benim. O benim aşkım.
Abik gubik bir hareket içerisindeydin.
He. Önce kitlerimi yanıma alayım.
Ya bu ne ya? Allah aşkına. Okey. Sen gelmiyorsun Şila, şimdi değil.
Bunu şuraya içeri.
Kimse bizi tanıyamaz şu anda.
Hadi.
Gizlice dışarı çıkmışız bu arada.
Kartı aldık mı? Ha içinde ya. Bunu da kullanıyoruz.
Yani bunu koydular, çok iyi oldu.
İlk defa dışarıda kamera ile şu an gezmek nasıl bir duygu? Fırat'cığım.
Vallahi çok eğlenceli. Millet de diyecek ki bunlar da video çekmeye çıkmış. Halbuki işimiz var. Evet.
Böyle arkadan gidiyoruz. Yukarıyı görseniz inanamazsınız. Aşırı kalabalık.
Evet, cadde var ya, inanılmaz kalabalık abi. Herkesler dışarıda caddede.
Aslında çıkmamamız gerekiyor bu kadar. Yani işi olmayan lütfen çıkmasın. Biz videoyu belki
Çıkmasın da rahat rahat artık çıkalım ya. Gerçi vakalar da çok azaldı. Nasıl oldu anlamadım.
azaldıysa da azaldı. Sonuçta çıkmayın. Bitsin yani.
Şimdi bayramda 9 gün iyice azalır ama.
3 kişi kalana kadar. Evet.
İnşallah. Bu durumda aralığa artık hiçbir şey kalmaz.
Aralık mı?
Sıfırlanır yani dünyada. Yavrum Amerika'nın halini görmüyor musun? 20 yaş altı çıkabiliyor mu artık ya? Hala çıkamıyorlar diye biliyorum. Ulan baya baya trafik var burada ya. Ara sokakta bile yani. Şaka gibi. Ben boşuna evde oturuyormuşum. Hayat normale dönmüş.
Hayır hayır. Normale falan dönmedi.
İyi be.
Öyle bir şey yok. Herkes evinde.
<laughs> Benim işime geliyor zaten, evde oturuyorum.
Utku biz çıktık. Yürüyoruz.
Ne güzel. Dışarıda çekim yapmak. Özlemiş.
Vallahi ya. Biraz böyle sizle samimiyetsiz bir ilişki kurduk ama kusura bakmayın <laughs> şu tiple.
Bunun yanlarından giriyor zaten.
Aşkım havadayız.
Yanlarından.
Dış kapalı bir yerde değiliz şu an.
Olsun.
Ne olsun?
Yalnız hava çok güzel olmuş.
Hava mis gibi değil mi ama?
Araba çalışmıyordu ya uzun zamandır. Egzoz dumanı olmayınca. Neyse, Almanya gibi biz de elektrikli arabalara geçersek, TOG gelince bakalım. Çok istiyorum ben de elektrikli araba, biliyor musunuz? Yani hiç olmadı hibrit. Allah. Sen nereden alacaksın şeyini?
Boyayı mı?
Ha.
Şurada hemen yolumun üstünde zaten.
İki sokakta değilmiş Ceyda. 4 sokakmış.
4 sokak evet.
Allah'ım.
Fırat alışık değil tabii yürümeye. Çok hızlı yürüyoruz zaten biz. Niye?
Ne, bir an önce eve gitmek istiyorum.
O kadar az yürüdüğümüz için resmen nefes nefese kalıyor insan dışarı çıkınca.
Ben zaten nefes nefese kalıyorum.
Sen zaten az yürüyordun Fırat. Kolay gelsin. Boya var mı acaba? Duvar boyası.
Buralarda var mı?
Arasana Utku'yu. Aradın mı?
Aradık ya.
Geldik çünkü değil mi?
Evet.
Utku'ya geldik. Yazın diyorum ki tatile gidersek arkadaşlar Utku'yu da götürelim diyorum. Utku ve sevgilisini. Double date, tatil. Bu tatili anlık kurgulayalım diyorum. Böyle bir şey yapalım dedik. Bir de biz Ceyda'ya ayrı bir kanal. Böyle soruyorsunuz ya söyleyeyim.
Efendim yüz yogası, efendime söyleyeyim.
Makyaj videosu çek falan.
Makyaj videosundan emin değilim ama size kendi çapımda bir şeyler çekebilirim.
Neyse işte Ceyda'ya bir tane ayrı kanal. Benle Utku'ya da bir kanal. Erkek sohbeti de değil yani, böyle cıvıtacağız. Utku'yla masa başında saçmaladığımız, dışarı çıktığımız, bir şeyler denediğimiz, test ettiğimiz, teknoloji falan seviyoruz ikimiz de. Kafamıza göre bir şeyler yaptığımız bir kanal düşünüyoruz ama bir tane daha kurgucuya ihtiyacımız var. Onu bulunca profesyonel bir kurgucu bu işi çözeceğiz. En azından Ceyda'nın kanalını o kurgulayacak. Utku ile benim kanalı Utku devam edecek. Ama tabii şu demek bu. Noluyo YA'ya tek video atılır. Fakat haftada 3 video çıkarız. 3 kanalda.
<laughs> Nasıl fikir?
Nasıl fikir? YouTuber'lar da iyi kazanıyor ha. 3. kanalı açıyorlar.
<laughs> Leyli Gül'le Ceyda Kasabalı kanalımın adı.
Ama zor işte dediğim şey. Yani kolay bir iş değil.
Geçtik mi lan? Geçtik mi acaba?
3 tane içerik.
Geçmedik herhalde, yok yok.
Yok geçmedik galiba.
Ben hep karıştırıyorum çünkü.
Öf. Kırmızı olay. Ha, güzel araba.
Hep de siyah.
Lafa bak. Olsun bu araba buradaymış.
Aa.
Nissan Skyline.
Her yerde birbirine benziyor burada ve 50 kere gelmeme rağmen karıştırıyorum ha.
Evet geldik. Utku'ya kartını teslim edeceğiz şimdi. Hadi gidelim. Elimizden gelince az temas. Aktarımımızı yaptık. Böyle geyik, eğlendik.
Bayağı aktardık yalnız şu.
Büyük aktardım.
Kartımızı aktardık. Böyle demirlerin arkasından bu şekilde yaşantımıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Aktarım böyle yapılıyor arkadaşlar. Şöyle bir pozumuz yok mu şu?
Şöyle aynen bak bu. Ondan sonra şimdi Utku bizden devralacak kamerayı. Dedik videonun kurgulanması bilmem nesine de devam edelim. Utku, yeni planlarımızdan bahsettim.
Heh.
Ceyda'ya Leyli Gül kanalını açmamız ve seninle açacağımız kanal.
Harika.
Seninle açacağımız kanalda ne yapmayı planlıyorsun acaba?
Lego yaparız.
Oğlum kanal daha para kazanmadan Lego'ya para mı yatıracağız?
Elimizdekilerle yetineceğiz.
Elimizdekilerle çok güzel.
Olan Legoları yaparız. Bende 2-3 Kinex var, onları yaparız.
Olan Legoları. Tamam.
Kinex'le yapılamayacak şeyleri yaparız.
Sohbet, muhabbet, teknolojik şeyler.
Ha, aynen öyle.
Bir de ben. Tamam. Demek ki ne olacak? Bir video buraya, bir video buraya, bir video Noluyo YA'ya.
Yakında.
Zaten ben 35 gündür çıkmıyorum. Ondan önce de bir kere gelip sana kart atmıştık. İpi benim de atıyor.
O kadar dedim, ipim attı.
Belli aktarımlar yaptık. Polis geçti, bize el salladı. Neyse ki mesafemizi koruyoruz.
Allah koptu.
Anam!
Yedeği vardır diye düşünüyorum.